Ee, evini özlemiş misin bakalım?
E yani.
Sağ ol Serkan ya. Çok romantiksin gerçekten.
Ya tamam tamam bozulma hemen. Alize ben Bahattin'e gittiğimden beri neyi fark ettim biliyor musun? Benim evim ne burası ne de doğup büyüdüğüm yer. Benim evim sen misin? Ben seni özledim.
Evde seni özledim. Niye gülüyorsun ya?
İçtiğinin yarısı dudağında kalmış, ona gülüyorum.
Aa, geçmiştir herhalde.
Belki de yeni başlıyordur.
Yeni mi başlıyordur?
Anne, baba ve çocuk. İkimizin de istediği böyle bir mutlu aile tablosu değil mi? Hı? İkimiz de bunu istemiyor muyuz?
Yani onu istiyoruz tabii de. Ee, ben...
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Biz en iyisi ne yapalım biliyor musun bence? Beraber bir balayına gidelim. Ha? Ya hayatın telaşından hiç baş başa kalamadık biz seninle.
Öyle mi? Yani baş başa balayı diyorsun.
Evet. Yok, ablamlar, annemler, dedemler, babaannemler hep beraber. E tabii ki baş başa diyorum ya.
Emin misin?
Evet, daha önce hiç bu kadar emin olmamıştım.
Aa.
Hemen yarın gidiyoruz.
Nasıl yani? Yarın mı?
Evet, yarın.
Aa,
Neresi olsun sence? Fikrin var mı?
bilmem, hiç düşünmedim.
E düşün o zaman.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.